Bugün size arkadaşlar misketlerimi göstereceğim. Şöyle peynir kutusunun içinde arkadaşlar. Şöyle açabilirsem açacağım. Ben şunu açıp geleyim. Evet arkadaşlar, açtım. Açtım işte. Bu şekilde dökelim. Peynir kutusunun kapağını da açtık. Döküyoruz. Oo, bir sürü geldi. Tamamı geldi. Şu şekilde göstereyim. <clears throat> Şurada iki tane var. Şu makineleri al. Konuşamadım ya. Ha. Şu şuradaki makarnaları alalım. Makarna olanları. Parlayan cam makarnalar bu tarafta olduğu için onlar bu tarafta. Bunları da buradan alalım. Hop. Şöyle yapıyoruz. iki yapalım burayı da. Burada burada ay, şura iki, bura bura tamam, burada tamam. Burada üç tane. Şurada bir tane. Bu şekilde sayalım. iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, iki, bir, beş, üç. Yani bir sürü misketim varmış arkadaşlar benim. Bu şekilde şimdi içine dolduralım. Ee, şimdi içine dolduruyorum. Şimdi koyalım. Koyuyorum da. Ay düştü. Hop koydum. Kapandı. Kapatıyorum. Hop. Tamamdır. Kapattım. Videom bu kadardı. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.